Günaydın arkadaşlar. Bugün e, üç Haziran Cumartesi. Şu an bulunduğumuz yer Göçbeyli Köyü. Göçbeyli Köyü'nden başlayan rotamız Kocaeli Mudarlı Köyü'nde son bulacak. Yaklaşık on üç on altı kilometrelik bir parkurumuz var. on üç kişilik ekiple şöyle hafif tonlu bir yürüyüş gerçekleştireceğiz sevgili dostlar. <clears throat> Şimdi buradan start verdiğimiz rotayla ilk önce ilk durağımız sevgili arkadaşlar Nevzat abimizin Yörük evi var. Oraya gideceğiz. Orada ilk molamızı vereceğiz. Ondan sonra Mudarlı Köyü'ne doğru yolculuk devam. Şimdi orman yoluna girdik sevgili arkadaşlar. İlk durağımız olan ee, güzel bir kayalıklara doğru ilerliyoruz. Güzel bir kayalıklarda güzel bir grup fotoğrafı alacağız. Bayağı bir yukarıda ama kayalıklarımız. Ekip de geliyor yavaş yavaş. Şöyle. Ekip küçük bir çalılığa girdik. Ufak bir macera yaşıyoruz şu an.
Ufak mı?
Bu hiçbir şey ya, bu ne ki?
Ufak mı?
Bu çok basit bir şey şu an yaşadığınız.
Kekik. Kekik kokusu.
Aha. Bizi karşılayan var burada yolumuzda.
Şimdi şu aşağıda gördüğünüz vadiye doğru sevgili dostlar iniyoruz. Ee, burası bizim keşif alanımız şu an. Aşağı doğru keşif yapıyoruz. Ee, tabii çalı çırpı çok aslında yoğun da değil, rahatlıkla yürüyebiliyoruz ama ister istemez tabii az da olsa zorluyor bizi. Şimdi daha önceden biz buradan farklı bir bölümden geçmiştik. Tabii geçtiğimiz yer böyle patika değildi. Biz daha zorlanmıştık. Güzergahı bir e, rütujlayarak daha güzel bir yol keşfettim. Buradan doğru artık şöyle şöyle gördüğünüz gibi muhteşem manzara arkadaşlar. Çalı çırpı devam ediyoruz arkadaşlar. Keşif devam ediyor. Bayağı tabii kapanmış yollar. İster istemez bizi az da olsa zorluyor.
Ama şimdi kapanırsa kalkamayız biliyor musun?
Abdurrahman, batonumu alacağım senden.
Bu yolun otuz kilometre olmasına gerek yokmuş zaten.
Aynen, bizim bacaklar o kadar uzun değil. Yok. Rahat mu?
Haydi bakalım. Harikasınız ya.
Yani.
Bir dakika. Şimdi yardım gerekiyor herhalde.
Evet.
Şu telefonu birisi videoda tutabilir mi şöyle? Şunu da vereyim size zahmet şöyle. Şimdi bir dakika, acele, acele yok.
Yani şuraya bir taş.
Bir saniye. Buradayız. Bas ayağımın üstüne, ayağımın üstüne bas. Bas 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 bas. Bas.
Ay tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Ayağıma bas.
Aa. Ayağına basmadan direkt şuraya atlayacağım.
Direkt atlarsan atla, su girmesin.
Hop atladım, teşekkür ederim. Girdi acık ucuna ama önemli değil.
Bas bas ayağıma bas. Bas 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 bas. Hadi hadi. Girme suya, suya girme. Hayır, hayır abi. Bir dakika. Az bekle. Girme suya. Gel abi şöyle. Yavaş, acele etme.
Kaç oradan sen?
Ben
Zaten sen var.
Bir saniye acele etmeyin bir dakika.
Kemik kadroyu da dağıtınca o.
Gel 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 biraz daha gel şöyle.
Kimse rahatsız olmuyor.
Gel azıcık daha gel. Ara sen atlarsın sen.
Atladım bile.
Sen atladın bile.
Atlamadım.
Tövbe
Bastı. <laughs> Bacaklar uzun olunca.
Ne var ya? Onları Abdurrahman hiç saymıyorum zaten.
Avantajını kullanacağım.
Sen de
Hocam
Değil mi?
saymıyorum zaten.
lütfen beni tutar mısın?
Şimdi güzel bir vadiden doğru ee, güzel bir mola vereceğimiz kayalıklara doğru ilerliyoruz. Güzel bir kayalığımız var önümüzde. Orada biraz manzaranın tadını çıkartıp fotoğraflarımızı çekip sevgili arkadaşlar Yörük evine doğru yolculuğumuz devam edecek. Ekip mükemmel.
Kesinlikle.
Performansı bugün ekibin harika. Ahmet abi Mudarlı'daydı en son. Sonra geri geldi.
Erken gidenleri döndürüyoruz.
Söz dinlemeyenleri geri alıyoruz. Harika. Orman patikalarından doğru arkadaşlar Mudarlı'ya doğru ilerliyoruz. Şimdi Nevzat abinin Yörük evine doğru gidiyoruz sevgili dostlar. Çayımız da yavaş yavaş hazırlanıyormuş şansımıza. Ee, Şükran ablanın herhalde duası kabul mü oldu öyle mi diyelim bilmiyorum.
Aynen öyle.
Ne diyorsun?
Çok istiyordum çünkü orada çay içmeyi.
Demek ki sen bugün başka bir şey istemeseymişsin kabul olacakmış değil mi? Öyle mi?
O kadar o kadar e, engelleri aştık. Otobüsleri kaldırdık. Firmalardan yeniden otobüs çıkarttık.
Evet, bu arada arkadaşlar şöyle yayında da onu söyleyelim hazır çekerken.
Sonunda evet.
Bugün ee, Kartal'dan, evet devam, patikadan doğru devam, sapmadan. Bugün Kartal'dan sevgili dostlar ilk sıfır beş aracımız vardı. Ee, sefer iptal oldu ve yoğun çabalarımızla birlikte kendimize bir gerçekten özel bir araç ayarlattırdık gibi bir şey oldu.
İptal. Yeniden araç.
Yeniden bize ekstra bir araç verdiler ve sonunda Göçbeyli köyüne gelmiş olduk. Ee, az, evet, azmin sonu zafer oldu yine.
Yörük yerinde de çayımızı içeceğiz.
Ve gördüğünüz gibi muhteşem bir patikalardan doğru böyle Mudarlı'ya doğru devam ediyoruz. Şimdi bizim en güzel yerlerimizden bir tanesi de şu an Nevzat abinin Yörük evi olacak. Şimdi rotamızı oraya doğru çevirdik. İlerliyoruz arkadaşlar. Ve e, hava gerçekten mükemmel. E, yağmurlu havadan parçalı bulutlu e, bir havaya döndü. Hatta bulutlu diyelim daha doğrusu, gözükmüyor ormanın içinden. Şimdi serin serin rotamızda devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir patikadan doğru tırmanışımız devam ediyor sevgili dostlar. Ama yalnız öyle bir nem var ki inanılmaz nem var arkadaşlar havada.
Yağmur yağsa daha iyi olurdu sanki. Evet Tayyar abicim, nasıl gidiyor? Bu nem bizi öldürecek birazdan, ben sana söyleyeyim yani.
Çok terledim.
Evet.
Yağmur yağsa.
Bu kadar nem. Şu an yüzde altmış yüzde yetmişlerde nem, nem oranı.
Çok basit.
Soğuk bir suyla bir duş olsa. Abi sen bize ne yaptın, her hafta seninle geliyoruz ya? Büyü mü yaptın? Tam başka bir gruba gitmeye niyetleniyorum.
Okuyorum. Herkesin herkesin suyuna şey atıyorum.
Vallahi sabah bir bakıyorum.
Nasipte neresi varsa oluyor, orası oluyor arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi sevgili arkadaşlar, Nevzat abimizin yörük evine doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. <clears throat> Az bir yolumuz kaldı.
Hepsi aynı abi.
Yavaş yavaş yörük evine doğru yolculuk ilerliyor. Sevgili dostlar, şu an ee, Nevzat abinin yörük evinden ee, rotamızı ee, Mudarlı'ya doğru çeviriyoruz.
İnekleri çekmiştik, hatırlıyor musun?
Şu an Mudarlı'ya doğru yolculuk devam ediyor. Şöyle bir ben size etrafı göstermek istiyorum. E, zamanımız fazla olmadığı için burada fazla kalamadık. Bir yarım saat takılabildik. Sabahki otobüs olayından ötürü. Gönül isterdi ki burada bir, bir buçuk saat takılıp köye inmek ama maalesef bugün bu kadar kısmetmiş. Bayağı bir dik arkadaşlar. Ee, zirveden aşağı doğru, vadiye doğru iniyoruz. Herhalde bugün parkurun en dik e, alanı burası. Nasıl gidiyor Murat abi? Zorlayıcı biraz değil mi?
Harika. Batonların büyük faydası var.
Evet, aynen öyle. Şimdi arkaya doğru arkadaşlar, aşağıdaki vadiye doğru ilerliyoruz. Arkadaşlarımız yavaş yavaş geliyor. Ahmet abi peynirleri götürdün, çok mutlusun ha. <laughs> Tadı güzeldi ama gerçekten. Kendileri yapmamış ama yine de güzeldi peynir. Evet. Her çıkışın bir de inişi varmış arkadaşlar. Tahir abi yavaş yavaş. En, en minimum seviyede gel. Yavaş abi, hiç acele etme. Bak, vaktimiz var daha. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Kendini yıpratmadan. Şey söyleyeyim sana. Şunu alsana, daha rahat edersin. Al bak bunu. Al abi al. Al Orhan şey Tayyar abi.
Tamam, bir kere bana da vermiştin, hatırlıyor musun?
Bat, batırırsın bak bunu. Al abi. Bak rahat edeceksin, al.
İlk benim de yok.
Sen onu bana ver. Bak onu batır yere, daha çok rahat edeceksin, gel.
En azından bu saplanıyor.
Aynen. En azından yere doğru saplanıyor, seni rahat götürür aşağıya.
Aha. Senin onu kullandıktan sonra baktım çok rahat ettim, ondan sonra aldı çocuklar.
Evet.
Ağaçlara basmamaya özen gösterin. Kayarsanız arkadaşlar onlara da dikkat edelim. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Şu zaten at, vadiyi atlattıktan sonra yavaş yavaş düz gideceğiz. Arkadaşlar şu an Mudarlı köyüne çok bir yol kalmadı. Gördüğünüz gibi güzel bir yine orman patikasından doğru Mudarlı'ya doğru ulaşmaya çalışıyoruz. Birbirinden güzel vadilerden, güzel patikalardan e, ilerleyip gün boyunca, hatta şöyle söyleyeyim sevgili dostlar, gün boyunca burada gördüğünüz, şu an videoda gördüğünüz yani yüzde seksenlik, yüzde doksanlık e, bir e, bölümünü hep sürekli böyle orman içi patikalardan yürüdük. Fazla açık, açık alandan fazla gitmedik. O yüzden çok keyifliydi bugün. E, bu yolu da ilk defa kullanıyoruz. Şu an bak videoda gördüğünüz gibi gerçekten muazzam da bir manzara var burada.
Gelip geçmeye.
Haydi bakalım, köprüden geçti gelin türküsünü kim söylüyordu?
Üstten geçmeye çok alışık değiliz ama.
Köprüler yaptırdım gelip geçmeye, çeşmeler yaptırdım içmeye anam, içmeye karaman aman, içmeye anam.
İçmeye karam, kan kanamamış Postaklanma, postak değilsin karam, değilsin. Karam aman aman.
Aşağısı da uygunmuş yani, geçilebilirmiş.
Geçti.
Taş var orada üstünde.
Köprüden geçiriyoruz.
Macera.
بذار رد بشیم. از دوربین رد بشیم بعد بگم.
Su da bir temiz ki ha.
Ozan Deresi burası arkadaşlar.
Ne derisi?
Ozan Deresi.
Ama çok temiz.
Bu derenin suyu Kocaeli tara- şeyden Denizli tarafından geliyor.
Ha.
Gerçekten güzel bir yer.
Akıyor ya. Ondan bak akıyor içinde bir şey tutmamış. O aralardan geçtiğimiz derenin içi.
Evet arkadaşlar, şu an Mudarlı köyüne doğru devam ediyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Yaklaşık e, üç yüz elli metre sonra Mudarlı köyünde olacağız inşallah.